Gerçek anlamda dünyanın ilk cep telefonu olan Motorola DynaTAC 8000X 1983 yılında hayatımıza girdi. Cebe sığacak boyutta olmasa da taşınabilir olduğu için ilk cep telefonu olarak kabul ediliyor. Motorola DynaTAC 8000X ile ilgili ilk fikirler 1973 yılında ortaya atıldı ancak mühendisler ilk prototip için 10 yıl beklemek zorunda kaldı. Bugünkü cep telefonlarının atası diyebileceğimiz Motorola DynaTAC 8000X yaklaşık 800 gram ağırlığında 33 x 4,5 x 8,9 cm ölçülerindeydi. En fazla bir saat konuşmanıza izin veren telefon ilk senesinde 300 bin adet satış rakamına ulaştı. O tarihten sonraki cep telefonlarının gelişimi Motorola'dan oldukça fazla etkilendi. Ancak işler ne yazık ki 2010'dan sonra Motorola'nın istediği gibi gitmedi. İlk olarak 2011 yılında Google tarafından satın alınan şirket 2014 yılında ise Lenovo'ya geçti.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teknoloji Dozu.